Projenin finansal fizibilitesi çok önemli bir çalışma. Maalesef Türkiye'de yatırımcıların şöyle bir perspektifi var. Genel olarak finansal fizibilitenin bankadan finansman süreci için yapılması gereken bir çalışma olduğu gibi yanlış bir kanaat var. Ben bu videoyla umarım bir parça bu e, yanlış kanaate değiştirebilirim. Niye yaparız biz finansal fizibiliteyi? Öncelikle projenin yaratacağı nakit akışının gücü ve yapısını anlamak için. Özellikle bazı projelerde mevsimsellik varsa, hidroelektrik santral, turizm yatırımları gibi bu nakit akışının yapısı bizim açımızdan projeyle ilgili olarak ne şekilde bir borçlanma yapılması gerektiğini göstermesi adına çok önemli olacaktır. Yine bu nakit akışı üzerinden projenin değeri, karlılığı ve likiditesi ile ilgili olarak hesaplama yapma imkanımız söz konusu olur. Bu arada projenin değeri, karlılığı ve likiditesi ile ilgili olarak yapılan çalışmalar her zaman için serbest nakit akışı üzerinden olur. Yani sponsora gidecek olan nakit akışı üzerinden olur. E, borç geri ödeme kapasitesi ile ilgili olarak yapılan analizler ise net nakit akışı üzerinden olur. Yine bir ihale girilecekse finansal fizibilite hangi ihale bedelinin verilmesi gerektiği, bir tarife söylenecekse o tarife bedelinin ne olması gerektiği, nereye kadar inilebileceği ile ilgili olarak da fikir vermesi açısından çok önemlidir. Bazı projelerde, örneğin bir otel projesinde çok büyük bir araziniz var. Buraya iki yüz odalı da bir otel yapabilirsiniz. beş yüz odalı da yapabilirsiniz. Gelir ve e, maliyet beklentileri ölçekle bağlantılı olarak çok değişebilir. Optimum noktayı minimum riskle maksimum getiriyi sağlayacak noktayı bulmak açısından ölçek analizi çok değerli bir çalışma olabilir. Stres testi özellikle projenin en zor koşullarda bile geri ödebilme potansiyelini yine diğer performans kriterleri itibariyle karlılığını, likiditesini, projenin değerini göstermesi açısından mutlaka finansal fizibilitenin bir parçası olarak yer almakta. Yine finansal fizibilite çalışmasında yapılması gereken çalışmalardan bir tanesi de hassasiyet analizi. Projenin proje parametrelerinin değişimine paralel olarak performansının ne şekilde fark ettiğini göstermesi açısından çok önemli bir çalışma. Bu çalışmanın sonunda özellikle değiştiği zaman projenin performansına çok büyük etki eden parametreler bizim açımızdan majör risk olarak kabul ediliyor ve bu majör risklerin giderilmesiyle ilgili olarak özellikle iş modelinde daha fazla çaba sarf edilmesi gerekiyor. Yine finansal fizibiliteyi proje için Optimum borç öz kaynak noktasını bulmak itibariyle de kullanmak mümkün. Ve bütün bu çalışmalar, finansal model üzerinden bütün yapılan çalışmalar aslında projenin finanse edilebilirliğini, bankabilitesini geliştirmek için de kullanılabilir.